TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Samsung S yirmi Fan Edition Hard Reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihazımızda oluşan yazılımsal problemlerde, servis işleminin gerektiği durumlarda, servis esnasında ya da cihazımıza virüs bulaştığında, cihazımızda oluşan teknik hatalarda gereken bir işlemdir. Yazılımsal bir işlem olduğu için cihazımıza kalıcı hasarlar vermez fakat yapılan işlemin tamamen doğru olması gerekmektedir. Bu noktada rehberimizden faydalanabilirsiniz. Tüm içeriğimizi tam detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Ayrıca kafanıza takılan bir soru olursa bize yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz. İşlemin ilk adımı olarak ekran kilidiniz açıkken cihazınızın ses açma tuşuyla güç düğmesine basılı tutmak olacaktır. Bu işlem hard reset menüsüne direkt giriş yapmanızı sağlayacak. Bu işlemin ardından gelecek menüde birkaç adım göreceksiniz. Hepsini sizin için adım adım tarif ediyor olacağız. Gördüğünüz gibi açılan ekranda Reboot System Now olacak ilk sırada. Fakat ses açma ve ses kısma tuşlarıyla aşağı doğru iniyoruz. Wipe Data Factory Reset butonunun üzerine gelip güç butonu ile onaylıyoruz. Bu menüde ses açma, ses kısma ve güç butonunu kullanıyoruz. Bunlar bizim menüde dolaşma ve onaylama butonumuz olarak sıralanmaktadır. Ayrıca bu menüde diğer seçenekleri eğer herhangi bir işleminiz yoksa tıklamanızı önermem. Diğer tuşlarla alakalı detaylar teknik bilgi içeren YouTube kanallarında veya mobil cihaz forumlarında oluyor. Yani bilmeden farklı menülere girerseniz işlemi uzatabilirsiniz veya cihazınızla alakalı farklı bir işlem yapabilirsiniz. Bu menüde diğer tuşlara tıklamanızı önermiyoruz. Wipe Data Factory Reset demenizin ardından Factory Data Reset ve Cancel butonunun olduğu bir ekran karşınıza çıkacak. Bu noktada seçiminizi yapabilmek için size soru sorma mantığında bu ekrana yönlendiriyor. Güç butonu ile seçiminizi yaptıktan sonra ekranımız sizi bir sonraki ekrana, yani işlemin son adımına yönlendirmiş olacaktır. İşlemin son adımı olarak da sizi ilk giriş sayfasına tekrardan yönlendirecek. Bu ekranda Reboot System Now demenizin ardından cihazınız yeniden başlatılacak. Bu süreçte yükleme işlemi uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Tamamen cihazınızın performans durumuna göre, donanım sağlığına göre değişkenlik gösterir. Sabırla beklemeniz gerekecek. Akabinde cihazınız sıfırlanmış gibi verileri tamamen zaten temizlenecek ve yeniden kurulum yapmanız gerekecek. Google bilgilerinizi girmeniz gerekecek. Bu işlemin ardından bekledikten sonra kurulum ekranına sistem sizi yönlendirecek. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek adına yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.